Helal olsun. Mayın.
Best to cause I see they'll be calling me, calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me loyalty, 'cause I'm taking the world to see. They'll be calling me royalty.
Bak burada işaretledim.
Watch out!
Helal.
Herkese selamlar. Yepyeni bir mükemmel videoya daha hoş geldiniz. Ben Samuray, nasılsınız? İyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Evet arkadaşlar, yepyeni bir mükemmel videoyla daha karşınızdayım. Şimdi ilk önce şunları söyleyeceğim. Arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere ben daha önce diyordum ki işte e, beni diyordum ekleyin. Sizlerle beraber oyun oynayalım, rank kasalım, gameplay çıkartalım diyordum. Arkadaşlar ben artık o hesaptan devam etmiyorum. E, yani o beni ekleyeceğiniz hesaptan devam etmiyorum. Onun için o hesabın I D'sini koymamıştım videolara. Şu anlık idealli bir hesaba geçtim. Bu hesaptan devam eder miyim bilmiyorum ama hesap arıyorum. Eğer ki elinizde videolarda seyir zevki verebilecek, hani güzel bir şekilde görünebilecek bir hesap varsa güzel bir meblağa anlaşırsak e, bana hesabınızı satabilirsiniz. Bunun için de bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Instagram ismim Samuray Mobile. E, bunun zaten açıklamada Instagram linkim var. Samuray Mobile yazarak da bana ulaşabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, evet şimdi gelelim konumuza. Arkadaşlar tüm ayarlarımı çok merak ediyordunuz. İşte Samuray tüm ayarlarını ver. Samuray tüm ayarlarını ver. Samuray işte hassasiyetlerle beraber tüm genel ayarlarını istiyoruz biz senden diyordunuz. Yani sürekli işte ne bileyim hassasiyetleri verdim. İşte jiroskopluyu özel, jiroskopsuzu özel, bunların hassasiyetlerini verdim ama sizlere hiç genel ayarlarımı vermedim. Yani bütün ayarlarımı gösterdiğim bir video olmadı. Ben de bugün dedim ki madem bu kadar isteniyor ben sizlere bütün ayarlarımı göstereceğim, bu videoyu çekeyim dedim. Bunun içinde spreyler de mevcut, yani e, kontrol hassasiyet ayarları da mevcut ve bu kontrol hassasiyetleri, yani benim kendi şahsımın kullandığı kontrol hassasiyetlerimi çok beğeneceğinize eminim. Zaten şu şekilde üç x'ten belli oluyor arkadaşlar. Şu an konuştuğum için pek odaklanamıyorum, o yüzden sprey düzgün gitmiyor ama Ama zaten gameplaylerimde atmış olduğum spreyleri izlerseniz arkadaşlar ne kadar sağlam bir şekilde hassasiyet kullanacağınızı anlarsınız. Özellikle de bu gameplay'de, videonun başındaki gameplay'de atmış olduğum bir Groza üç X spreyleri var. Onlara zaten dikkatli bir şekilde izlerseniz yapacağımız hassasiyeti de anlamış olacaksınız. Her neyse, lafı çok fazla şekilde uzatmak istemiyorum. Şimdi ilk önce arkadaşlar genel tüm ayarlarıma gelelim. Bazıları bana diyor ki abi işte nasıl bu kadar şekilde seri oluyorsun, hızlı oluyorsun. Bir de bazıları diyor ki abi biz oyuna girdiğimiz zaman bizim görünümümüz çok kötü oluyor. Senin görünümün nasıl bu kadar güzel diyor, karakter görünümü falan.
Arkadaşlar ben aslında görünüme çok önem vermem ama e, bazı şeyleri çok iyi yaptım. Hani şöyle söyleyeyim sizlere, mesela birinci şahısta şu tutuşu ben çok seviyorum. Diğer tutuşu sevmem. Ama mesela ya da üçüncü şahısta karakterin şu boyutu şu an benim için çok ideal. Bunun için ben sizlere e, bütün ayarlarımı göstermek istiyorum. O bütün ayarlarımda yapmış olduğum her şeyi yaparsanız benimle hemen hemen aynı oyuna sahip olmuş olacaksınız arkadaşlar. Zaten hassasiyetlerimi de alırsanız direkt e, benim yani Samuray'ı alıyorsunuz. Kendi telefonunuza geçiriyorsunuz. Samuray iki oluyorsunuz. Öyle bir şey oluyor.
Arkadaşlar videonuzu kısa bir süre için bölüyorum. Kusura bakmayın, bugün sizlere bana sponsor olmuş mükemmel bir siteyi tanıtmak istiyorum. Sitemiz Liraka arkadaşlar. Liraka'nın e, hem sitesi var, hem bir mobil uygulaması, hem de bir bilgisayar uygulaması var. Üçünün de bir linki açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Merak etmeyin, bilgisayardan izleyen kişiler bile bu uygulamayı hızlı bir şekilde kullanabilecek. Şimdi bu uygulamanın mantığını hızlı bir şekilde sizlere söylemek istiyorum. Arkadaşlar e, bu kadar fazla bir şekilde U C fiyatları artmışken bu uygulama sayesinde ücretsiz U C alabilirsiniz. Bu uygulamada günlük yarım saat uğraşarak çok güzel bir şekilde bakiyeler kazanabilirsiniz. Üstelik bu bakiyeyi U C almak istemiyorsanız normal bir şekilde nakit paraya da dönüştürebiliyorsunuz. Bakiyeyi burada yükseltip market deyip buradan ardından e, kanıt şey ürünler diyerek arkadaşlar buradan istemiş olduğunuz P U B G Mobile ürününü alabilirsiniz. Yani günlük kısa bir şekilde uğraşlar vererek günlük P U B G Mobile üç yüz yirmi beş U C'nizi hesabınıza aktarabilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle bu Liraka sitesine uygulamasını kullanmanızı öneririm.
Her neyse şimdi ayarlara giriyorum. E, yavaştan çok bilinmedik şeyleri de sizlere söylemek isteyeceğim. Arkadaşlar seri oynamamın en baştaki sebebi dürbün modu ve dikiz modu, yani eğilme modu. Bunları kesinlikle ama kesinlikle basılı tutup oynamaya alışın. Çünkü neden biliyor musunuz? Bakın eğer ki bir yerde açarsanız bak bu şekilde kalır ya. Bak dürbünü kapattım, tamam mı? Dürbünü kapattım, bak bu yine böyle kalır. Ama basılı tutup oynarsanız şu şekilde bir şey yapabilirsiniz bak. Hop sıktım, bak tekrar geldim. Gördün mü? Bu şekilde çok da seri bir şekilde adamlarla oynayabilirsiniz. Onun için kesinlikle ama kesinlikle şunların hepsini basılı tutup oynarsanız daha da seri bir şekilde oyuncu olacaksınız. Tekrardan geldim ayarlara. Buradan nişan alırken kamera dönüşü kapatıyorsunuz. Ardından burada bir de eğilirken kamera dönüşü var. Bunu da kapattık. Geldik gelişmiş kontrollere. Gelişmiş kontrollerde atla tırman, bunu ayırıyorsunuz arkadaşlar. Benim kontrollerimi kullanacak kişiler için bunu ben ayırda oynuyorum. E, ardından B Ş N dinamik tutuşu var. Bunu açın. E, açtığınız zaman zaten görmüş olduğunuz üzere silah aşağı gidecektir. Bak normalde B Ş N dinamik tutuşunu açmazsanız silah bu şekilde kalacak. Ama açarsanız silah aşağıda görünecektir. Bu da ne demek oluyor? Sizin görüş alanınız daha da fazla olacak. Sadece sıkınca ayağa kalkacak silah, yani yukarı kalkacak. Onun için B Ş N dinamik tutuşunu açıyoruz arkadaşlar. Ardından e, burada üçüncü şahıs nişancı bakış açısı seksen ikiye alıyoruz. birinci şahıs nişancı bakış açısı doksana alıyoruz. Hızlı koşu hassasiyetini ben neden elliye çekmişim bilmiyorum. yetmiş beşe doğru çekeceksiniz arkadaşlar. yetmiş beşe çekerseniz daha da sağlam bir şekilde headshot atacaksınız. Bundan da emin olabilirsiniz.
Ardından geliyoruz. Ee, burada gösterebileceğim başka ne var? Jiroskopsuz oynuyorsanız nişan yardımı açık, jiroskoplu oynuyorsanız nişan yardımı kapalı olsun. Ardından burada e, yatay kaydırma hızlandırma var. Bunu kesinlikle ama kesinlikle açın. Bu çok işe yarayan bir şey. Ardından jiroskop, şu ters jiroskop e, ve nişan özellikleri. Bunları oynayan <laughs> insanları ben anlamıyorum. Bunları oynamanızı da tavsiye etmiyorum. Bunları bana hiç sormayın bile. Grafiklere geliyoruz. Arkadaşlar grafikleri ben şu an videoda güzel gözüksün diye böyle oynuyorum. Grafikler her zaman akıcı ve aşağıdaki en fazla nereye çekiyorsa onu oynayın. Ve burada sizlere şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki cihazınız kasıyorsa açıklamaya koymuş olduğum config kanalımın linkinden o kanala gelip sizler de altmış F P S configlerinizi yapabilirsiniz. Her neyse butonları özelleştir diyorum. Klasik dört parmak ayarı oynuyorum. Bunun da linkini, bunun da kodu açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Bunu da alabilirsiniz. Şimdi e, ardından burada hassasiyetleri hemen göstermeyeceğim. İlk önce dürbünlerde göstereceğim. Ondan sonra hassasiyetlerimi göstereceğim. Nişangahlara geldik. Bunlar normal. Ben bunları hiç değiştirmedim. Çok da değiştirme taraftar değilim. Sadece sevmiş olduğunuz bir renk varsa arkadaşlar onları ekleyebilirsiniz. E, ardından ses ve dokunsalda aşırı yüksekte oynuyorum. Bunu yüksekte oynamanızı tavsiye ediyorum. Cihazınız çok iyi değilse. Çünkü aşırı yüksek ses birazcık kasma yapacaktır arkadaşlar. Her neyse. Şimdi e, tüm genel ayarlarım bunlar arkadaşlar. Nasıl bu şekilde seri oynadığımı zaten anlamışsınızdır. Bakın görmüş olduğunuz üzere e, hızlı koşu hassasiyetini ve şu üçüncü şahıs nişancı bakış açısını benim gibi ayarladıktan sonra yapacağınız tek işlem şu şekilde arkadaşlar. Eğiminizi kafaya alıp burada çalışmak. Ardından zaten çok da güzel bir eğime sahip olacaksınız. Görmüş olduğunuz üzere atmış olduğunuz mermilerin üçte ikisi zaten headshot gidecektir arkadaşlar. Onun için kesinlikle ama kesinlikle o şekil ayarları da yapmanızı öneriyorum. beş yerine dinamik tutuşu da açarsanız çok da güzel bir şekilde birinci şahsa da alışacaksınızdır. Her neyse çok fazla şekilde dediğim gibi uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, ilk önce şunu söyleyeceğim tabii hassasiyetlerime geçmeden önce. Buraya kadar izleyen kardeşlerim şu an videoya bir like atıp bir de yorum atarsa beni çok mutlu edeceksiniz. Eğer ki burada e, duyuyorsanız yorum at dediğim cümleyi yorumlara samuray kalp yazıp bırakırsanız, bunu birkaç videodur söylüyorum fark edersiniz. Samuray kalp yazıp bırakanlara bir önümüzdeki videoda çok güzel bir sürprizim olacak arkadaşlar. Onun için buraya kadar izleyenler bir like atıp bir de samuray kalp yazarsa beni çok mutlu edecekler. Her neyse geldik şimdi arkadaşlar e, sprey atmaya. Şimdi e, spreylik her şeyi alalım. dört aldık, iki aldık. Şu an tüm dürbünler var. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Eklentileri kesinlikle bunları kullanın. Bazı kişiler diyor ki abi açılı neden kullanmıyorsun? Ben açılı kullanmanızı tasvip etmiyorum. Hani e, dikey her zaman daha iyi. Eski toprak, hani bildiğimiz olsun bizim olsun arkadaşlar. Dikeyden vazgeçmeyelim lütfen. İlk önce lazeri açacağım. Bakın lazerle yakın mesafede zaten ne kadar iyi olduğunu gördünüz lazerin. Uzak mesafede açtık dürbünü, bak sıkıyorum, görmüş olduğunuz üzere agam çoğu hani uzak mesafedeki adamı lazerle bayıltabilir, vurabilirim görmüş olduğunuz üzere. Hiçbir şekilde mermi kaçırmam. Ardından iki x'e geçiyorum. Bakın ben bile kullanmam çok ama ve lakin kullanan kardeşlerim vardır diye iki x'i de yaptım. iki x'de de istediğiniz kadar uzak mesafeye çok güzel spreyler dürbünle atabilirsiniz.
Ardından üç x'e geçiyoruz. Benim en sevmiş olduğum dürbün, en çok kullanmış olduğum dürbün diyebilirim sizlere. Hani bu üç x'le ayakta bile hani yatarken zaten sprey atarsanız zerre sekmez, bak gördün mü? Sıfır sekme olur. Ama yani ayakta bile bu üç x'e sprey atabilirsin agam. Görmüş olduğunuz üzere ayakta bile çok güzel bir şekilde nokta atışı sprey yapabiliyorsun üç x'e beraber. Şu şekilde tekrar göstereceğim. Görmüş olduğunuz üzere nokta atışı yapıyorsun. Ardından dört x'e geldik. Arkadaşlar dört x'e yani pek kullanmam. Ee, çok da bir hassasiyetine uğraşmam. Çünkü dört x'e oldum olası anlamamışımdır bu dürbünü. Ama ve lakin tabii ki, e, çok da kötü değil. Hani hafif titrese de çok da sağlam bir şekilde adama gidecektir. Bunu da kullanabilirsiniz. altıya geliyoruz. Bazıları diyor ki işte abi altıya üçe çekelim. altıya üçe çekecek bir şey yok. Çünkü, e, öyle bir sprey atacaksın ki bu altıyla zaten. Jiroskopu sağlam kullanıyorsan altı x'in hiç sekmeyecek. üç x gibi sprey atacaksın. Tekrardan şu şekilde göstereyim. Bak görmüş olduğunuz üzere sekmeden hafif bir şekilde titrer ama sekmez. Onun için jiroskopu çok iyi kullanman lazım. Hassasiyetlerimiz de böyleydi. Şimdi bu hassasiyetlerin ayarlarını da sizlere göstermek istiyorum. Bunların, e, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Ha yok, ekran görüntüsüyle uğraşamam, kendim yapmaya uğraşamam diyorsanız arkadaşlar açıklamadan bunların kodlarını da bulacaksınız zaten. Her neyse şu şekilde hızlıca hassasiyetleri de göstermek istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz üzere buraları hızlı bir şekilde geçiyorum. Buralar pek önemli değil. Jiroskop. Abi ben full jiroskopla oynuyorum bak. Üçüncü şahıs dürbünsüz falan ben her zaman fulldür. Neden bunu oynuyorum? Çünkü ben klasik oyuncusuyum. Bunu yaparken bir anda buraya dönmem gerekebilir. Onun için kendinizi her zaman full jiroskopa alıştırmaya çalışın derim arkadaşlar. Her neyse canlarım, e, bugünlük video buraya kadardı. Benden istemiş olduğunuz içerikleri yorumlara belirtebilirsiniz. Bir kişi, e, gönlü kırılmasın söyleyeyim, şey yazmıştı. Abi demişti işte, e, nasıl daha iyi headshot atılır, nasıl yakın temasta iyi oynarız, onun hakkında video çek. Arkadaşlar o da bir sonraki videoda gelecek bu arada. Her neyse kendinize çok çok iyi bakın. Bana vermiş olduğunuz destekler için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum.